Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Create modunda pasta fabrikası yapacağım. Ve en iyi yanıysa yaratıcı mod motoru kullanmadan yapacağım. Evet, aynı zamanda sadece Create modu, gördüğünüz gibi Create'in add-on'ları olmadan. Yani zorlu bir challenge olacak ama siz de nasıl pasta fabrikası yapabileceğinizi öğreneceksiniz.
Yaratıcı Ama yaratıcı mod eşya kasası ve sıvı tankı.
Öncelikle pastanın nasıl yapıldığına bakalım. Pasta yapmanın iki yolu var. Burada 3 tane süt kovası kullanılmış. Ben bir tane süt kovası başına bir pastayı daha çok isterim.
Bir şey soracağım.
Aynı zamanda burada 3 tane buğday, burada ise sadece bir buğday. O yüzden alttaki yöntemi yapacağım. Önce şeker fabrikası. Şeker kamışları. Ve çimen. Yani taştan bir dünyada olduğumuz için çimenleri kendim koymam lazım. Ha, bir de su. Çünkü şeker kamışı sadece suyun olduğu yerlerde çıkar. Fabrikamın büyük olmasını istiyorum ama bakın şöyle bir mantık kullanacağım. Burada su var ya. Şunların hepsi alıyor. Durun. He, çaprazdan gelince olmuyormuş. Evet. Çaprazdan gelince olmadığı için şuraya bir tane daha su koymam lazım. Ama bence oraya değil şuraya da su koymak daha mantıklı olur. Şimdi sizlerle matematik çalışacağız. Gördüğünüz gibi. Ve ben şuraya da gelmesini istiyorum. O yüzden
Bakmıyorum oyuncuları sormuş ya.
evet. Öyleymiş. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Belki biraz daha farklı olabilirmiş ama ya normal çizgi tekniğiyle yapalım. Şu an neler yapmaya çalışıyoruz ya. Zaten şeker kullanım miktarımız az olacak. Şimdi önce şöyle çizgi çekiyorsunuz. Buraya da çizgi çekiyorsunuz. Ne kadar olması istiyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nasıl ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 olsun. 7 çarpı 7'lik bir alan. Şu yan kısımları taşla doldurabiliriz diye düşünüyorum. Şuraları yapraklı suyla kaplayacağım. Yani oluyor değil mi? Tamam, oluyormuş. Çünkü üzerinde yürüyebilelim diye.
Bakalım gereksiz bir parça var mı? Gereksiz bir su yok. İyi. Şimdi suyu doldurmaya başladım. Bu arada daha fazla şeker kamışı elde edeceğimiz bir teknik de vardı ama ben o tekniği şimdi çözmekle uğraşamam. Pasta fabrikası yapacağız. Şuralara şeker kamışlarını koyuyorsunuz. Bunu bir de ekimleri alacak bir sistemde yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Bunlar bir blok uzadığında ekimleri alacak bir sistem olmalı. O yüzden şuraları taş koymam lazım. Bunların ortasına 1, 2, 3, 4 burası. Şuraya bir blok. Şuraya bir tane mekanik piston koyacağım. Yapışkan mekanik piston. Evet. Burada bunu sağ tıkladığımda yok. Yapamadım. Enerji alım yerini yukarı kaldırabiliyor muyum diye baktım da. Neyse ve buraya piston uzatma şeyleri koymam lazım. Evet. Bunlardan kaç tane koymam gerekiyormuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakalım oluyor mu? Hii, kısa olmuş. Kısa olmuş. Kısa olmuş. Bir blok daha yukarı koymam lazım. Ama durun. Ondan önce denemem lazım. Gerekli uzunlukta mı? Evet. Tam da doğru uzunlukta ama bir blok daha kısa olabilirmiş. Evet. Bunu bir blok daha kısa yapacağız.
Evet tamam.
Ya da iki blok daha da kısa olabilirmiş. Evet. İki blok daha kısa olsun. Şimdi şunları kırmam gerekiyor. Buraya bir blok. Şuraya yine yapışkan piston şeyi. Şunları geri ekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Şimdi deneyelim. Ama ondan önce sistemimizin nasıl görüneceğine bakalım. Burada şeyler olacak. Evet, mekanik biçiciler olacak. Mekanik biçiciler böyle yan yana konulmuş olacak. Ama enerjiyi almak yeri... Oh. Şöyle koysam oluyor mu? Olmuyor mu? O zaman şunu kırayım şimdilik. Bakalım ne kadarmış. 1, 2, 3, 4. Tamam. Oldu bence. Çok iyi oldu. Şimdi şu alttaki blokları kıralım.
El krankımızı geri yerine koyalım. Bakalım nasıl olmuş. Bunların bazılarının uzadığını düşünerek bakacağım. Ve bir tane sandık yerleştireceğim. Ya da varil koyayım ya. Ne sandığı? Ya da sandık olur. İkili sandık var, oluyor ya. Böyle ikili sandık koyacağım. Nereye koyayım? Bunların hemen şurasına koyabilirim, evet. Şimdi yapıştırmam lazım bunların hepsini. Böyle yapıştıracağım. Ve böyle yapıştıracağım. Evet, bence oldu. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Sandığıma kamışlarım toplanmış, şeker kamışlarım. Aa, sonuncuya ulaşmamışız. Bir blok daha koymalıyım herhalde piston uzatma şeyinden. Evet, son bloğa ulaşmamız için bir tane daha şundan koymam lazım. Bakalım. Tam da doğru yerde durmuşuz, evet. Şimdi şunu geri çekelim. Şimdi burada biriken şeker kamışlarını almamız için şuraya ben bir hareketli depolama bağlantı noktası koyacağım. Hareketli depolama bağlantı noktası buraya. Ve bunu yapıştıracağım. Her şeyin yanına. Şöyle. Bunlar niye bağlanmadı? O zaman hareketli depolama bağlantı noktası değil. Şey kullanacağız. Andezit ayıklayıcı. Buraya bir andezit ayıklayıcı. Şaft ve kayış da alalım. Buraya koyacağım. Şu anda çıkışı programlı değil. Şimdi bunu böyle koymam gerekiyor. Bunu böyle yapacağım. El krankımı alıp buraya koyacağım. Bakın bunu çevirdiğimde buradan geliyor. Bak, size bir bilgi. Hayatta kalma modundaysanız ve elinizde bu varsa bunu uzatabiliyorsunuz böyle sağ tıklayıp İngiliz anahtarıyla sağ tıklayıp kısaltabiliyorsunuz ve elinizdeki şeyler gitmiyor. Sadece şafta sağ tıklamanız götürüyor. Onu da geri alabiliyorsunuz. Yani bunu bu kadar uzun yapmanız sadece bir tane mekanik kayışa mal olabiliyor. Şimdi ben bunu böyle uzatacağım. Ve bu benim üretim, üretim, üretim yok.
Mekanik üretici. Mekanik ne? Mekanik yapım masası. Niye mekanik yapım masası alım var? Neyse. Buradan gelenin nasıl yapılıyor? Şeker nasıl kullanılıyor? Pastada şeker yaparken iki tanesini öyle koymam lazım. O zaman bunu iki tane tünele ayırmam lazım. Ver bana şunu. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey buradan geldiğinde şuraya yerleşecek. Ama bunu bir blok alttan yapmalıydım. O yüzden şunu hemen bir blok yukarı kaldırmam lazım. Şimdi bakalım iyi mi? Hepsi buraya geliyor. Bununsa bence aşağı indirmesi lazım. Ve şuraya bir tünel yapacağım ama tünel tam şuraya gelmeli. Şöyle olacak. Sonra şöyle olacaktı herhalde. Yani evet tamam. En iyisi ben bunu şöyle yapayım ama yapamıyorum. O yüzden bunu bir blok şöyle yapmam lazım. İki tane şaft yerleştireceğim. Bu iki şaftı da ilerideki şeylere bağlayacağım. Ama şuradaki şaftlar, ama buradaki şaftlar olmalı. Ama şu tünelden çıkan olmamalı. Şimdi böyle olacak. Buraya tünel yerleştireceğim. Pirinç tüneli olsun çünkü eşit miktarda gelsin istiyorum. Böyle koyacağım ama şu. Buradan ben çıkmaması da istiyorum. Yani buradan gelmesini istemiyorum. Durun. Biz daha şeker falan üretmemişiz ki. O detayı unutmuşum. O zaman buraya kadar getirdikten sonra şekeri üretmemiz lazım. Bunda ben ne kadar uğraştım. Neyse. Böyle yapacağım. Buradan şekeri aşağı vermesini isteyeceğim. Ve aşağıda ise şu olacak. Zeminden ilerleyelim biraz da. Ve buraya gelirken de şurada yine bir tane andezit şeyden olacak. Ve şunu çalıştıralım.
Telefonunuz çaldı galiba ama bayağı bir gürültü çıkardı. Evet, buraları açmış.
Şimdi buraya geldi. Buraya benim bir dişli koymam lazım.
Dişli el krankı. Bunu direkt yere atıyor ama. O yüzden bunun etrafını taşlarla kapatmam lazım. Bu arada ben de o sırada şunu geri şuraya yerleştireyim.
O ölümcül bir şey diye silah tutuyordu.
Şunu alayım. Onun yerine şundan alayım. Bunu buraya koyayım.
Bize.
Şuraya el krankı yerleştireyim. Bunun etrafını şöyle taşlarla kaplayayım.
Ana! Epilepsi hastasılar bile izlememeli.
El krankını döndüreyim. Evet, doğru yere attı. Bunu döndürüyorum. Yanlış yere döndürdüm. Döndürüyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya kadar geldi. Şimdi şeker ilk malzememiz. Ama benim bu şekeri iki farklı yere ayıklamam lazım.
Silah.
Onu nasıl yapabilirim? Onu yapmak için bir tane şununla bunu iki farklı noktaya ayıracağım. Yani bu böyle gelirken bunu böyle uzatacağım. Ama bu böyle gelirken bir de şurada ayrı bir şey daha olacak. Böyle. Şimdi ben buraya bir tane daha şeker atacağım. Şekerlerin birbirinin bölünmesi lazım. İki tane şeker. Bunu ilerletiyorum. Yok, olmadı. İlerletiyorum. İkisi de konveyöre girdi. Şimdi şuraya bir tane değil de şuraya bir şaft. Şuraya şaft. İki tane de yatay şanzıman. Döndürmeye devam ediyorum. Ya tersine gitti. Yok, ikisinin aynı anda gitmesi lazımdı ama. O yüzden ben bir tekrar deneyeceğim. İkisini attım. İki tane var. Hani şurada iki tane göndermesi için şuraya pirinç şeyler ayarlayacağım. Döndürüyorum. Biri buradan geldi, öbürü de buradan gelecek değil mi? O doğru yöne mi gidiyor? Eğer bu ileri doğru giderse şu ileri doğru gider. Eğer bu ileri doğru giderse şu geri doğru gider.
Çok da fazla ses yapıyor.
Eğer bu geriye doğru giderse şu da şu yöne doğru gider. Niye olmadı? Dur, filtre istemiyorum ben.
Nefes
Yukarıdan mı ayarlama yapıyorum? Ben bunları nasıl ayarlayacağım? Buna sağ tuşa basılı tuttuğumda ayarlayabilmem lazım. Niye ayarlayamıyorum? Niye benim şeylerimi bölmüyorsun? Soruyorum, niye bölmüyorsun? Bak pirinç, tünel, şunu bölmen lazımdı. İki tane atıyorum. Sen iki tanesini bölmüyorsun.
Sultan
İngiliz anahtarıyla sağ tıklayarak size görünmez yapabiliyor muyum? Niye hepiniz buraya geliyorsunuz? En iyisi part 1'in burada sonuna gelelim.